Merhaba arkadaşlar, Ela'nın Sihirli Oyunlarına hoş geldiniz. Bugün minişlerin gerçek hallerine bakacağız. O zaman ilk minişimiz gelsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bombom. Bugün gerçek hallerimize bakacakmışız. Ben sanırsam biliyorum gerçekteki halimi. Ben kirpiydim değil mi Ela?
Evet.
Ortadaki tuşa mı basacaktık?
Evet, oraya basınca gerçek halin çıkar.
Ah, baba! Babamı gördüm. Baba! Babamı gördüm.
Yok yok, o senin baban değil, o senin gerçek halin.
Aa, üzüldüm ya. Neyse ben gideyim o zaman, babamı bir arayayım.
Tamam. İkinci miniş gelebilir. Merhaba hepinize. Benim ismim Daisy. Ben gerçek olarak bir kuzuyum. Şimdi ben gerçek halimi görmek için nereye bakacağım? Ortadaki tuşa. Aa, bu ben miymişim gerçek halimde? Evet, o sensin. Bu çok tatlılar. Ve çok şirin gözüküyorlar. Bana da benziyorlar. Çok tatlıymış. Ay, ben gideyim. Güle güle. Üçüncü miniş gelebilir.
<laughs> Acaba gerçek halim nasıl benim? Bir bakalım. Aa, bu ne? Bu ben miyim şimdi? Ben rengarengim ve çok güzelim. Ha, ismimi söylemedim değil mi? Lea benim ismim. Yarasayım. Ay, ne kadar da korkuncum. Aman Allah'ım. Ben bu acıya dayanamam. Neyse ben gideyim.
Dördüncü yarışmacımız gelebilir. Ne? Benim ismim Pars. Bugün ben bir kediyim. Gerçek halime bakacağız. Gelmedi. Ha, tamam. Ay çok tatlılarmış. Ama benim kadar güzel değil. Evet. Şimdi ben gideyim. Beşinci yarışmamız, beşinci miniş gelsin.
Buraya bakıyorduk değil mi? Doğru yere mi bakıyorum?
Çok girme istersen.
Hı, tamam. Hı, şuraya basacaktık. Diğer arkadaşlarımdan gördüm. Aa, benden kat kat daha büyük. Hatta kat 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 daha büyük. Ama kulaklarımız benziyor. Hoşuma gitti. Ama ben ondan daha yakışıklıyım. Neyse, ben gidiyorum.
Evet, 6. miniş gelebilir. Merhaba. Bugün benim gerçek halime bakacakmışız. Bir kere bu kahverengi. Ben pembe, güzel bir minişim. Ve benim adım Rex. Ben bir deve kuşuyum. Bu ne ya? Ben gidiyorum, çok sinirlendim. Ama güzelmiş. Evet, 7.'yi alabiliriz.
Ateş böceği gibi davrandım Ela.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım o zaman. Ha. Ama ben bunun gibi değilim ki. Ben bunun gibi uzun değilim bir kere. Ama sanki arkamız benziyor değil mi? Işık saçıyorum ben de onun gibi, kanatlarım var. Ama ben ondan daha güzelim. Neyse. Ben gideyim Mela. Çok sıkıldım ya. Oyun oynayacağım ben.
Peki.
Tamam. Hoşçakalın.
Evet. 8. miniş gelebilir ve bu son minişimiz. Merhaba. Benim ismim Süslü. Bugün benim gibi güzel, benim gibi süslü bir hayvana bakacakmışız. Yani benim gerçek halime. Ay düştü, pardon. Bir kere bir şey diyeceğim. Şu kızdan ben daha güzel değil miyim? Ama o da bayağı süslüymüş ha. Dur ben gidip marketten bir kol alayım. Ya da alışveriş merkezinden. Ama güzelmiş. Hadi bye. Evet arkadaşlar. Videomuz burada sona erdi. Ela'nın Sihirli Oyunlarını beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın.